Evet. Evet, evet, evet. Dur yavrum, dur. İkinci kuzuyu aldık. Berkley. Balık yumurtası, turuncu. Gel bakayım. Şş, ya dur şu şeyi bir deneyelim ha ya. Dur. Dur. Bir işe yarasın da. Bir balığın ağzına değsin ya.
Ağzını açtım tabii.
Baba gel. Baba gel. Baba. Maşallah sana. Maşallah sana.
Maşallah.
üç kilosu var. Var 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 var. Hadi rastgele bize.
Eyvallah. Rast.
Balık timi, somon timi iş başında.